Aleykümselam. Yakışıklı kaskını takmışsın. Teşekkür ederim. Aslan parçası sana bir yemiş ikram edeyim.
Yok abi, sağ olsun.
Afiyet olsun.
Tamam abi, ehliyet.
Ehliyetini ver. Hadi sorgunu da yapalım. Evet gençler, hoş geldiniz. Kaskını takmışsın, teşekkür ederim. Sen takmamışsın kaskını, seni aşağı alıyorum. Gençler, size bir şey olmasın. Amacımız bu.
Abi tabii doğru abi.
Ortadan ben Ama biz onun sağlığını düşünüyoruz.
Normal.
Çok fazla yaralımız var. Maalesef en ufak, en yavaş hızlarda bile çok ağır sonuçlara mal oluyor. Yani kaza yapan arkadaşların kaskına bakarsan, aldığı darbeleri görürsen bu konuda daha emin olabilirsin. Maşallah pırıl pırıl delikanlılarsınız. Ama
Ben kask motoru alayım abi, kaskı alacağım zaten. Ehliyeti bir alabilsem.
bilmem kaskı, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bir ehliyet kimlik alalım.
Ben
Evet, senin de kimliğini alacağız. Ceza işlemi uygulayacağız.
Abi daha
Nerede uygulamadayım?
Buradan kalkıp gideyim abi.